Kardeşlerim, mümin olan da olmayan da bu dünyada anne oluyor, baba oluyor. Ama mümin olmayanlar 18 yaşından sonra çocuklarını devlete teslim ediyorlar. Yasal sınırlar bitti diyor. O da zaten babasıyla annesiyle durmuyor. Mümin ise yakasından tutuyor oğlunun, yavrum 18'inden sonra bana lazımsın zaten diyor. Şimdi sen Allah diyeceksin, melekler seni doğurduğum veya büyüttüğüm için bana ecir yazacaklar. Biz bir gecelik kandil istemeyiz. Bütün kainatı sonsuza kadar aydınlatacak güneş isteriz. Çocuklarımızı filanca tören için, filanca merasim için büyütmemiz hayatı tanımadığımızı gösteriyor. Evet, bir tören yerine hazırlıyoruz çocuklarımızı. Bir bayram yerine hazırlıyoruz. Ama o Ramazan bayramı değil, Kurban bayramı değil, filan köylümüzün sünnet düğünü değil, filan delikanlının düğünü değil. Resulullah'ın da bulunduğu cennete girerken sağ elimizden sol elimizden tutan, Allah demiş, cihad etmiş, Kur'an'a hizmet etmiş çocukların anneleri, babaları olarak gideceğimiz Firdevs cennetleri için çocuk büyütüyoruz biz. Baba, ana olduğumuzun şerefini orada hissetmek isteriz. Askerden geldiği için çocuğu elbette bir ana helva yapıp, pekmez yapıp komşularına dağıtabilir. İnsanlık bu. Ama biz asıl mutluluğumuzu çocuklarımızın muruetini, yani çocuklarımızın Allah'a kulluğunu tattığımız zamandır. Biz toprağın altındayken onlar geride bıraktığımız makine gibi sevap üretmelidirler.
Cennete giderken inşallah kolumuzdan tutan, kollarına girdiğimiz, kucağımıza aldığımız, bizim de kucaklarında oturduğumuz babalarımız ve onların torunları, çocuklarımız hep beraber Rabbimizin huzurunda bulunup Cemalullah'ı seyrettiğimiz zaman analık, babalık, evlatlık hazzı yaşayacağız inşallah. Neden bu muhteşem arzumuzu bir sünnet düğününe feda edeyim ki? Nedir ki bir okul diploması? Nedir ki bir düğün? Büyük bir servet bu kadar küçük anlayışla heder edilemez. Çocuğunu bu düşünceyle gören mümin, o çocuktan gelen acıdan bile lezzet alır. Biberi zevkle yediği gibi çocuğunun yaramazlığını seyreden anne, bu imanın sahibi annedir. Bıkmaz, usanmaz. Bunun için iman ettik zaten. Bunun için Allah bizi mümin diye adlandırdı. Dünya toprağına çakılı kalmayalım diye. Bunun için arşa kadar uzanan elimiz oldu. Bunun için doğurmak, büyütmek, çile çekmek mübarek oldu. Bunun için bir ana ayağının altına cennetler serilen kadın oldu. Bunun için baba evladını Allah'a adadığı zaman büyük iş yapıyor oldu.